Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardaki yeşil tepelerin birinde eğlenceli ama oldukça inatçı bir keçi yaşarmış. Bu keçinin adı Sakız'mış. Sakız, beyaz tüyleri, kıvrık boynuzları ve meraklı bakışlarıyla çok sevimliymiş. Ama ne var ki Sakız, her şeyi kendi bildiği gibi yapmayı severmiş. Büyükleri ne derse desin, Sakız hep "ben bilirim" dermiş. Bir gün, güneş gökyüzünde parıldarken, Sakız yuvarlak bir taşın üzerinde oturmuş, aşağıdaki yemyeşil vadiyi izliyormuş. "Bugün bir macera yaşayacağım," demiş kendi kendine. "Ama benim istediğim gibi bir macera olacak." Vadinin kenarında herkesin korktuğu ve uzak durduğu bir orman varmış. Bu ormanın adı Büyülü Orman'mış. Köydeki diğer hayvanlar bu ormana gitmenin tehlikeli olduğunu söylermiş. Ama Sakız'ın inatçılığı tutmuş. "Tehlikeli mi? Hadi canım, bu ormanı keşfetmezsem olmaz," diye düşünmüş. Sakız hiç kimseye haber vermeden zıp zıp zıplayarak ormana doğru ilerlemiş. Rüzgar tatlı bir melodiyle ağaç dallarını sallarken Sakız kendinden emin bir şekilde ilerliyormuş. İçeri girer girmez her şeyin farklı olduğunu fark etmiş. Ağaçların yaprakları altın rengine çalıyormuş. Çiçekler gökkuşağı gibi rengarenkmiş. Üstelik etrafta uçuşan minik, parlayan kelebekler varmış. Sakız, "Bakın işte, kimse beni durduramaz. Burada her şey harika," diyerek yürüyüşüne devam etmiş. Ama ne olduysa birden olmuş. Sakız, yere yayılan kocaman, sarmaşık gibi görünen ipliksi bir şeye basmış. Sarmaşık canlanmış ve Sakız'ın ayağına dolanmış. "Ne oluyor?" diye şaşkına dönmüş Sakız. "Kimse beni durduramaz," diyerek sarmaşıklardan kurtulmaya çalışmış. Ama ne kadar çabalasa da dolanmaktan kurtulamamış. O sırada yukarıdan cıvıl cıvıl bir ses duyulmuş. Bu, parlak tüyleriyle bir neşe kuşuymuş. Kuş, Sakız'a doğru uçarak, "Ah inatçı küçük keçi, yardım istemeden bu ormandan çıkamazsın," demiş. Sakız, "Yardım mı? Ben kimseye ihtiyaç duymam," diye homurdanmış. Ama ne kadar çabalasa da sarmaşıklar çözülmemiş. Sonunda biraz düşündükten sonra, "Belki bir kereliğine yardım isteyebilirim," demiş kendi kendine. Neşe kuşu hafif bir kahkaha atarak, "Harika, o zaman önce bana sor bakalım. Neden herkesin bildiğini yok sayıyorsun?" diye sormuş. Sakız biraz duraksamış ama sonra içinden, "Aslında haklı olabilirler. Her şeyi yalnız başıma bilemem," diye düşünmüş.
Kuşun yardımıyla sarmaşıklardan kurtulan Sakız yürümeye devam etmiş. Ama bu sefer daha dikkatliymiş. Yol boyunca karşısına çıkan küçük sorunları çözmek için çevresindeki hayvanlardan yardım istemiş. Her yardımdan sonra Sakız, aslında inat etmenin her zaman doğru olmadığını fark etmeye başlamış. Büyülü ormanın derinliklerinde Sakız, kocaman bir gül ağacının altında parlayan bir sandık bulmuş. Sandığın üzerinde "Cesaretle dinleyen ve öğrendiklerini paylaşanlar için" yazıyormuş. Sakız, bu sözlerin kendisiyle ilgili olduğunu anlamış. Sandığı açtığında içinden çıkan ışık ormanı aydınlatmış. Bu ışık, Sakız'ın kalbine bir sıcaklık hissettirmiş. O anda Sakız bir şey fark etmiş. Kendi bildiğini okumak güzel olsa da bazen başkalarının tecrübelerinden de öğrenmek gerektiğini. Eve dönmeye karar veren Sakız, bu kez çevresindeki hayvanlarla sohbet ederek ve onlardan yardım alarak çıkış yolunu bulmuş. Köyüne döndüğünde Sakız eskisinden daha da mutluymuş. Artık yalnızca inatçı bir keçi değil, aynı zamanda dinlemeyi öğrenen, yardım etmeyi seven bir keçiymiş. Büyülü ormandan döndüğü günden itibaren Sakız, köydeki diğer hayvanlara öğrendiklerini anlatmış ve onlara yardım etmeyi görev bilmiş. Neşe kuşu da arada bir gelip Sakız'ı ziyaret eder, ona "Artık gerçekten büyüdün, inatçı keçi" dermiş. Ve böylece Sakız hem eğlenmiş, hem öğrenmiş, hem de kocaman bir dostluk ailesi edinmiş. Masal bu ya, kim bilir, belki bir gün Sakız'ın hikayesi senin de kulağına fısıldanır. Gökyüzündeki yıldızlar parıldarken Sakız usulca uykuya dalmış. Tıpkı şimdi senin dalacağın gibi.